Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Bundan sonra yanımda bir pet taşırsam çekiliş yapacağım demek olacak. Yani gördüğünüz gibi yanımda bir pet taşıyorum. O yüzden arkadaşlar bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar bakın. İlk defa çekiliş yapıyorum. Bu arada arkadaşlar ilk önce abone olup like atın. Sonra yorumlarınıza adınızı ve PK XD'de adınızı ve numaranızı yazın. Sonra ben birini seçeceğim göz kapalı ve ona bu güzel güzel mavi kirpiği vereceğim arkadaşlar. Ama bunu like atacaksınız. Sonra yorumlara PK XD'de adınızı ve numaranızı yazacaksınız. Sonra arkadaşlar bu arada çekiliş kazananlar arkadaşlarım kabul etsin. Gördüğünüz gibi adım Aysima. Numaram 94977 görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de YouTube işte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar çekilişi kazanan bu tatlı mavi kirpi. Çekilişi kazanan bu tatlı mavi kirpi. Bunun arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.